<laughs> i name is so and so you can you tell me cause it like you came to do

Evet arkadaşlar Bir saniye televizyonu kapatalım ha. Bakın ben böyle yaptım. Bir sürü yaptım. Şu kırmızıyı ya çok koşuma gitti aslında ama şu kuş komedim çok beğendim. Neyse arkadaşlar kısacası bugünkü bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.